Türkiye Ermenileri Patrikliği'nden depremde hasar gören kiliseler ve toplum üyelerinin konutları ile ilgili son durum hakkında açıklama yapıldı.
Türkiye Ermenileri Patrikliği'nden depremde hasar gören kiliseler ve toplum üyelerinin konutları ile ilgili son durum hakkında açıklama yapıldı. Depremden etkilenen Ermeni toplum üyelerine ait hafif hasarlı konutların onarımı ve kiliselerin onarım süreçleri hakkında bilgilere yer verildi. Türkiye Ermenileri Kadasetli Patriği ikinci Sahak'ın talimatıyla Peder Avedis Tabaşyan ve Garo Vıram Babayan'dan oluşan ekip İskenderun, Kırıkhan ve Vakıfköy'de depremden etkilenen az hasarlı konutların onarımı ve kiliselerin onarım süreçleriyle ilgili vakıfların yönetim kurullarından bilgi almak ve gelişmeleri yerinde gözlemlemek için on sekiz Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde karayoluyla bölgeye intikal etti. İskenderun Surp Karasun Manuk Kilisesi'ne bağlı toplum üyelerine ait az hasarlı olarak kaydedilen dokuz adet evin onarım süreçleri dört Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle başlamıştı. Geçen süre zarfında az hasarlı dokuz konutun onarımları tamamlandı. Depremde ağır hasar gören İskenderun Surp Karasun Manuk Kilisesi'nin yeniden inşası için Vakıflar Bölge Müdürlüğü ve Vakıflar Genel Müdürlüğü nezdinde yapılan başvurularda meydana gelen pürüzler, Yüksek Mimar Kevork Özkaragöz'ün de desteği, Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Tabaş'ın yürüttüğü yoğun çalışma ve müdürlükle yapılan görüşmeler sonucunda giderilerek sürecin sorunsuz ilerlemesi sağlandı. Tamamen yıkılan Kırıkhan Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi'nde enkaz kaldırma çalışmaları yapıldı.